Bu ikinci videoda SuperBrain cihazını ilk kez deneyimleyecek bir kullanıcıya nasıl tanıtılacağını ele alıyoruz. Cihazı daha önce hiç kullanmamış biri ilk etapta aldığı geri bildirimleri nasıl yorumlayacağını bilemeyebilir. Bu yüzden temel bir tanıtım protokolü geliştirdik. Böylece kullanıcı çevresindeki bir nesne yaklaştığında bunu nasıl hissedeceğini, hareketleri nasıl algılayacağını öğrenebilir. Burada dikkat edilmesi gereken önemli bir nokta var. Bu egzersizleri yaparken kullanıcının gerçekten anladığından emin olmalısınız. Bunun için iletişim kurmak, gözlemlemek ve sabırlı olmak çok önemli. Bazı insanlar için fiziksel dünya ile alınlarındaki dokunsal geri bildirim arasında zihinsel bir bağ kurmak zaman alabilir. Bu yüzden süreci aceleye getirmeyin, gerekiyorsa egzersizleri tekrar edin. İlk egzersiz oldukça basit. Cihazı tanıtan kişi kullanıcının yanına geçip onun etrafında yavaşça dolaşır. Kullanıcı bu sırada alnında hissettiği titreşimlerle çevresinde bir nesnenin dolaştığını fark etmeye başlar. Bu egzersizi yaparken bulunduğunuz ortamın geniş ve sade olması, rastgele nesnelerin dikkat dağıtmaması açısından önemlidir. Bu aşamada kullanıcınıza objenin nerede olduğunu parmağıyla göstermesini isteyebilirsiniz. Bu tekrarlandıkça kullanıcı daha net bir farkındalık geliştirir. Sonra cihazı tanıtan kişi biraz geri çekilir. Örneğin bir adım. Bu mesafe değişikliği sayesinde kullanıcı, nesne uzaklaştığında titreşimlerde nasıl bir farklılık oluştuğunu deneyimler. Yine birkaç adım ileri geri giderek mesafeye göre hissiyatın nasıl değiştiğini birlikte keşfedebilirsiniz. Burada anlatmanız gereken önemli bir detay şu. Bir nesne yaklaştıkça alın bölgesindeki titreşimler daha yoğun ve geniş alanlı hissedilir. Bu, titreşimlerin daha hızlı olmasından değil, hissedilen basınç ve yüzey alanının büyümesinden kaynaklanır. İkinci egzersizde ise kullanıcı ayakta durur. Diğer kişi yaklaşık 1,5 metre uzakta durarak sırayla sağ veya sol elini sallar. Kullanıcıdan hangi elin sallandığını işaretlemesini ya da söylemesini istersiniz. Bu basit ama etkili alıştırma, objenin yönünü ve konumunu anlamak için oldukça yararlıdır. Egzersizi birkaç kez tekrarlayarak kullanıcının her iki eli ayırt edip edemediğini test edebilirsiniz. Son aşamada iki eli birden sallayarak kullanıcıya iki nesnenin aynı anda algılanmasını öğretirsiniz. Bu da kullanıcının fiziksel dünya ile alnındaki dokunsal geri bildirim arasında sağlam bir bağ kurmasını sağlar. Bir sonraki videoda gerçek hayatta karşılaşılabilecek bir senaryoyu ele alacağız. Karşınızda bir nesne olduğunda bunu nasıl algılarsınız, ne hissedersiniz ve bunu nasıl yorumlamalısınız?